Az kaldı, bitmek üzere.
<laughs> Ellerine sağlık tatlım. Hanimiş benim bebeğim.
Taşınma işi bitmek üzere.
Merhaba, mahallemize yeni taşınan komşularımız var. Akşam yemeği için onlara fırında tavuk hazırlıyorum.
Geçmiş olsun efendim. Hava değişimlerine dikkat ediyoruz.
Teşekkür ederim doktor hanım.
Hoşçakalın. Oh. Gideyim de fırından yiyecek bir şeyler alayım kendime.
Çok güzel pişti. Şöyle peynir de koyalım yanına. Ve içecek. Komşumuza gidebilirim.
He. A- Kapalı mı?
Ah, ah, bu çok zor oldu ama ah, olacak, olacak.
Merhaba. Ben komşu fırın. E, sizin için yeni akşam yemeği yaptım.
Ah ne kadar incesiniz. Çok teşekkür ederiz.
Ah, bir tane daha yatak kaldı. Ah, ah,
Ha? Hayatım.
ah belim belim gitti.
Aa, şey, a, a, ne yapacağız?
Ay, tamam, bir dakika bir dakika.
Ah,
Mahallemizde doktor var. Alo.
Ha, ben de sana bakıyordum. E, tamam tamam. Hemen kliniğe uğrayıp hem bir çanta alıp geliyorum. Aa, burada değil. Heh. Kas spazmı için ağrı kesici. Diğerleri de bu çantada. Aa, hay- hayatım doktor geldi işte.
ah.
Şimdi hastamızı çok fazla sarsmamamız gerekiyor. Şöyle yapalım. Onu yatağın üstüne alalım. Yatağı ikimiz beraber çekelim, olur mu?
E, olur olur, hemen yardım edelim.
Tamam. Şimdi yatağa doğru çekiyorum sizi.
Ay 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 ay.
Bir, iki, üç.
Ah.
Tamam. Çok güzel. Hadi Sevcan, şimdi yatağa çekiyoruz. Ay, ne kadar ağırmış. Kas sıkışmanız için şu kas gevşetici kremden sürüyorum.
Ah.
Tamam.
Ah. Çok zorladım galiba.
Zorladı tabii. Koca evi tek başına taşıdı.
Keşke komşularınızdan yardım isteseydiniz beyefendi.
Evet, belinizin hareketini kısıtlayacak şöyle bir bandajla sarıyorum. Bu belinizi destekleyecek.
Tamam, birazcık dinlenmem gerekecek herhalde.
E, e, kesinlikle.
Şu yatak kaldı ama.
Of, sana inanamıyorum. Hala yatak diyorsun. Ağrı kesicinizi de şöyle bırakıyorum. Yatağı tabii ki de biz taşırız.
Evet.
Aa, tamam. Ben de size yardım edeyim. Hayatım, bebeğe bak sen.
Tamam.
Şöyle götürelim. Bu tarafa lütfen. Tamam.